Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Peugeot 3008'in pek de bilinmeyen ancak bilinmesinde fayda gördüğüm hususlarından bahsedeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi yağmurlu bir havadayız. Yağmurlu havada eksikliğini hissettiğim bir özellik. Hemen onu söyleyeyim başta. Evet, gidiyoruz şimdi. Durduğumuz için gitmek istiyor arkadaki arkadaşımız. Bundan dolayı birazcık mızıkçılık yapıyor. Gidelim mi?
Gidelim.
Tamam, gidelim. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi sileceğin fasıla ayarı yok. Yani fasıla ayarı var aslında ama yağmur sensörünün hassasiyet ayarı yok. Dolayısıyla kendi kafasına göre ne kadar bir ayarı varsa o ayara geldiğinde otomatik olarak çalıştırıyor. Yani şu işte mesela az yağmur yağdı, daha hassas yapayım hemen çalışsın ya da iyice çok yağdıktan sonra çalışsın gibi bir seçeneği yok. Kendisinin belirlediği bir yağmur sıklığı var. Onun üzerinde olursa ancak yağmur sensörü devreye girip çalışmaya başlıyor. Hani kötü değil, normal. Ama bazen keşke bu özellik de olsaydı dediğiniz zamanlar oluyor. Çünkü çoğu zaman bana bazen çok geliyor mesela. Ben daha sık silecek çalıştıran biriyim. Çok fazla yağmur olmasına rağmen çalışmadığı durumlar oluyor. O zaman kendim elle müdahale edip devam ediyorum. Onu yapmak için de hemen isterseniz şey yapalım. Şimdi arkadaşlar otomatiğe bir kere aşağı bırakıp kaldırdığınızda otomatik cam sileceği devrede şeklinde bir mesaj veriyor. Diyelim çok yağmur yağdı, ancak hala silecek çalışmıyor. Yapmanız gereken şey bu silecek koluna iki kez aşağı doğru bastırmanız. İki kez yaptığınız zaman hem otomatik silecek devreden çıkmıyor hem de bir kere çalışmış oluyor. Bunu da böyle kolayca çözebilirsiniz. Bir kere yaptığınızda ise otomatik silecek cam sileceğini devre dışı bırakıyor. Bunu da hani sürekli devre dışı bırak devreye al uğraşmamak için iki kere baktınız çok yağmur var camda, iki kez basın şöyle. Bu şekilde yaptığınız zaman otomatik cam sileceği devreden çıkmıyor ve bir kere de sileceği çalıştırmış oluyor. Bu tüyoyu verdikten sonra bilinmeyen başka bir tüyoyu daha vereyim. Ekrana 3 ya da 4 parmağınızla basarsanız böyle size bir kolay bir yöntem verecek. 3 parmakla basarsak şuradaki piyano tuşlarının ekrandaki dijital halini oluşturuyor. Belli bir süre sonra kayboluyor arkadaşlar. Radyo, telefon, uygulama, sürüş, klima gibi bilgileri buradan görebilirsiniz. Burada eğer aracınızda şerit takibi, start stop ya da uzun kısa far değişimi gibi işte Radar olan araçlarda özellikle otomatik fren sistemi vesaire, değişken hız sabitleyici vesaire özellikleri olanların en çok kullanacağı menü budur hareket halindeyken. Burada da şu araba işaretine basıyorsunuz. Araba işaretine bastıktan sonra bu ekran geliyor ya da 3 parmağınızla dokunup sürüş kısmına tıklıyorsunuz. Şimdi burada isterseniz kısaca şeritte kalma yardımından bahsedeyim. Birçok donanımda olan bir özellik. Şeritte kalma yardımı sizi şeritte tutmaya yarıyor. İlk jenerasyon olan 3008'lerde, yani makyajsız kasa 3008'lerde sadece şeridi ezdiğiniz zaman devreye giriyor ve direksiyona bir düzeltme uyguluyor. Ama diğer yeni kasa olan 3008'lerde şeritte kalma yardımı değil, şerit ortalama gibi bir isimle adlandırılmış. Ona bastığınız zaman, devreye aldığınız zaman şeridi ortalayarak aracın sürüşünü yaptırıyor. Yani doğal olarak risk durumuna gelmeden sizi hep ortaya hizalayarak gidiyor. Ama bunda sadece çizgiye geldiği anda sizi içeri alarak işlem yapıyor. Kullanışlı bir özellik ama uzun yolda kullanışlı bir özellik açıkçası. Kısa mesafelerde ya da böyle trafiğin yoğun olduğu yerlerde pek önermiyorum arkadaşlar. Yani siz bilirsiniz yine de. Ama çok şerit değiştiriyorsanız hani sürekli sinyal vermek durumundasınız. Tabii ki şerit değiştirirken sinyal vereceksiniz yani. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bir diğer özellik ise stop start, birçok araçta var zaten hepsinde. Park yardımı da ön arka park sensörlerinin sesli uyarısını falan ayarlıyor. Düşük hava algılama, lastiklerin basıncı, hafızadaki hızların ayarı. Burada ön seçimli hızlar var. Bunları seçerek şu an hızımız düşük olduğu için tabii beğenmedi. Buradaki seçeneklerden siz kendiniz belirleyerek hızı seçip devam edebiliyorsunuz. Ekrana geliyor. Hani çok kullanışlı bir özellik değil. Burada işte hız sınırlayıcısı için 6 tane seçenek var. Sabitleyicisi için 6 tane seçenek var. Bunları ön tanımlı yaparak giderken yolda, bu da çok yine bilinmeyen bir özellik. Şu üstteki mem tuşuna bastığınız zaman şuradaki kısma ekrana böyle bir 6 tane sizin set ettiğiniz değerler geliyor. Ona bastığınız zaman araç o hıza gitmek için kendini devreye alıyor. Çok da kullanışlı bir özellik değil. Manuel olarak zaten sol taraftan ayarlamanız daha güzel. Bunun haricinde otomatik uzun kısa far değişiminden bahsedelim kısaca. Otomatik uzun kısa far değişiminde karşıdan araç gelmeyecek ve önünüzde bir araç olmayacak. Bu iki durum sağlandığı zaman ve ortam yeterince karanlıksa, yani o aydınlatacağı bölge yeterince karanlıksa otomatik uzun kısa far değişimi kendini devreye alıyor ve uzunları açıyor otomatik olarak. Genelde böyle sakin, trafiksiz uzun yol sürüşlerinde faydalı ya da köy yolları vesaire gibi aracın az geçtiği yerlerde uzunla gidecekseniz eğer faydalı bir özellik.
Ben sıkça kullanıyorum otomatik uzun kısa far değişimini. Uzun yolda da genelde hep açık. Yani şu ana kadar karşıdan selektör yediğim bir durum olmadı açıkçası. Çok hassas. Gördüğü an ışığı hemen kendini kısaya alıyor. Zaten kamera şu üst bölümde olduğu için sizden göz hizanızdan daha yükseği gördüğü için hızlı davranıyor yani açıkçası. Sizin görüşünüzden daha hızlı bir şekilde aksiyon almış oluyor. Şeritte kalma yardımından bahsedeceğim bir diğer özellik ise şu. Şeritte kalma yardımı 70 kilometrenin üzerinde, saatte 70 kilometre hızın üzerinde bir hızda kendini devreye alıyor ve şu araç ibaresinin sağ ve sol tarafındaki çubuklar yeşilse eğer devreye almış kendini ve gidiyor olduğunu gösteriyor. Ancak bu sağ ve soldakiler sarıya dönerse çizgiyi ezdiğinizi ve direksiyona müdahale edeceğini açıklıyor. Ve bunun gibi gri ise ya sistemin kapalı olduğunu ya da henüz otomatik şeritte kalma yardımı için şartların sağlanmadığını gösteriyor size. Yani bu durumdaysa, gri ise direksiyonu bırakmayın kesinlikle. Çünkü araç yoldan çıkacak, herhangi bir müdahalede bulunmayacaktır. Tabii hiçbir zaman bırakmayın. Kılavuzu okursanız şeritte kalma yardımında direksiyonu sıkı sıkıya tutmanızı tavsiye ediyor size. Çünkü araba sonuçta manevrayı yapacak. Ama burada tabii ki şoförün kontrolünde bunu yapmasını bekliyoruz. Şu araya şişe sıkıştırmalar falan olaylarına girmeyin. Öyle oraya şişe sıkıştırıp patlayan bir video vardı <laughs> YouTube'da. Arkadaşım biri yayınlamıştı. Komik videolar arasında bulabilirsiniz. Bunun gibi arkadaşlar birçok özelliği var. Daha detaylı özelliklerine hatırladığım kadarıyla neleri söyleyebilirim size. Uzun kısa fardan bahsettik. Otomatik farların yanmasında da yine şuradaki oto moda getirirseniz şu taraftaki oto yazana otomatik uzun kısa far özelliği de farların otomatik yanması da hava kararınca ya da tünele girince otomatik yanması da açılmış oluyor. Yani bu otodaysa her şeyi otomatik olarak devreye alıyor. Yani şey seçeneğiniz yok. Otomatik uzun kısa farı şuradan ayarlayayım seçeneğiniz yok. Burası otomatikteyse otomatik uzun kısa far her türlü devreye girecektir. Devreye girmesini istemiyorsanız mutlaka şuradan araca tıklayıp otomatik uzun kısa far değişimini off konumuna getirmeniz gerekiyor. Kapalı tutmanız gerekiyor. Ama bence açılması gereken faydalı bir özellik. Bunun haricinde ayarlara girelim arkadaşlar isterseniz. Aydınlatma kısmı, ben bunu genelde minimumda kullanıyorum. Çünkü gece çok aydınlık olduğu zaman ciddi anlamda sürüşü etkiliyor. Ben olabildiğince karanlıkta kullanıyorum gece vakitlerinde. Tabii açabilirsiniz. Dark'a bastığınızda ekranı tamamen kapatıyor. Gece sürüşlerinde bu ekranın sizi rahatsız etmesini istemiyorsanız kapalı dark moduna getirebilirsiniz. Benimki tabii biraz İngilizce biraz Türkçe, niye böyle yapmışlarsa. <laughs> Profillerde profillerden bahsediyor.
Ayarlar kısmı var bir de. Bu ayarlarda da sistem parametrelerini değiştiriyorsunuz. İşte dili değiştirebiliyorsunuz. Ortamlar, sistem konfigürasyonu, ekran, kişiselleştirme gibi ayarlar var. Ortamlarda farklı temalar var. Ben Cooper olanı seçmişim. Blue ve Red de var. İsterseniz bunları da seçebilirsiniz. Seçtiğiniz zaman ama bu ortamların çalışabilmesi için mutlaka aracın duruyor olması lazım. Hareket ettiğiniz anda bu görüntü kaybolacak. Yani basamayacak hale getiriyor bunu. Disabled hale getiriyor. Sistem konfigürasyonunda da yine burada sistem parametreleri vesaire gibi bilgiler var. Bunlar belki sizde olmayabilir. Ekran ayarlarında yine ekranın aydınlatması ve animasyon olsun mu olmasın mı gibi seçenekler. Şu kişiselleştirme kısmı güzel. Burada eğer şuradaki özelliğiniz, yani şuradaki ekran kısmınız eğer özeldeyse özelde sağ ve sola ne geleceğini seçiyorsunuz burada. Mesela ben de bu tarafa sürüş yardımını getirmişim. Motor bilgileri vesaire gibi şeyler de gelebiliyor. G-metre, işte sıcaklık, devir saati gibi özellikleri ekleyebilirsiniz. Sürüş yardımı genelde güzel. Ben onu getiriyorum. Bu tarafa da yol bilgisayarını getiriyorum. Yakıt tüketimi vesaire görebilmek için. Devir saatine pek gerek yok arkadaşlar. İsterseniz devir saatini de getirebilirsiniz ama zaten arabanın sesinden anlaşılıyor devir saati vesaire. Yol bilgisayarı hızı da zaten ortada görüyorsunuz. Gayet güzel. Bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Bu kişiselleştirme kısmı buradaki hangi modda çalışıyor? Tekrar bakayım. Buradaki özel moda getirdiğiniz zaman, yani özel seçtiğiniz zaman bunun parametrelerini belirliyorsunuz. Başka anlatacağımız bir şey burada yok açıkçası. Yani çok bir ayarı yok zaten. Navigasyon, bu alttaki tuşlar işte ısıtma, soğutma ve radyo butonları. Bunlar çok önemli değil. Isıtma, soğutma zaten bildiğiniz birçok Peugeot'da ortak kullanılan bir şey bu. Bahsedeceklerim bu kadar ekran kısmında. İlerleyen günlerde yine daha detaylı sorular olursa onlara göre de çekebiliriz arkadaşlar. Ama bu birçok kişinin bilmediği bir şey. Arkadaşlarınıza şov yapabilirsiniz. Üç parmak dokunup farklı şeylere getirip böyle klimaya buradan gelip falan bak böyle bir özelliği varmış falan diyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bakımınız gecikince böyle bir uyarı veriyor araç. Biz uzun yoldan tatilden gelmiştik. Ondan dolayı birazcık geciktirdik bakımı kilometre olarak ama yıl olarak tam içerisindeyiz. 15.000 kilometreyi bu sene doldurmuşuz. Gecikince bakım hem oradan uyarı veriyor hem şurada bir tamir işareti çıkıyor, bir de şurada anahtar işareti çıkıyor. Artık bunu da görmezseniz <laughs> yuh olsun size diyor.
Şimdi şuradaki bir buton var. Bu buton alttaki şu mavi ışığı yakıp söndürmeye yarıyor. Bir de şurada bir buton var. Ona bastığınızda da işte bir takım bilgileri kontrol ediyor, check ediyor. Bakım zamanımız gecikmiş, lastikler tamam. AdBlue ile gidilebilecek mesafe 2400'den büyük ve sorun yok şeklinde. Benim araç 1.6 dizel, AdBlue deposu var. AdBlue harcıyor. Bakımdan bakıma 15.000'de bir de AdBlue deposunu dolduruyorum. Opet'ten de alabilirsiniz AdBlue'yu. Ben oradan alıyorum. Henüz zaten garantisi doldu aracın. Bir sefer AdBlue deposu değişti garantiden. Ücretsiz değiştiler. Şimdi kısaca size şuradan bahsedelim biraz da yol bilgisayarında. İki seçenek var. Birincisi limit, ikincisi cruise dedi. Limitte hız sınırlayıcı. Yani bunu belli bir hıza sabitliyorsunuz. Mesela şu an bende 74'e ayarlı. Bunu açtığım zaman araç dururken bile kendini devreye alıyor. Araç 74 saatte 74 kilometre hızı geçemiyor arkadaşlar. Geçmesi için şöyle yapabilirsiniz. Diyelim acil hızlanmanız gerekti. Gaza sonuna kadar basıyorsunuz ve altında bir böyle buton gibi bir hissiyat var. Oraya bastığınız zaman otomatik olarak devreden çıkıyor limitleyici ve artık limiti kapatıp devam ediyor araç. Bir de cruise var. Cruise dediğimizde bildiğiniz hız sabitleyici. Cruise'u aldığınız zaman üst ya da alt tuşlardan bir tanesine, yani şu arkadaki tuşlardan kendinize çekerek selektör yapar gibi bastığınızda hız sabitleyici devreye giriyor. Bunun için saatte 40 kilometre saat hızın üzerinde olmanız lazım. Bu hızı da sağladıktan sonra bastığınızda giriyor devreye. Yandaki şu butona bastığınızda pause yapıyor, yani devreden çıkartıyor. Geri tekrar bastığınızda o hıza dönecek şekilde aracı hızlandırıp tekrar o hıza çıkıyor. Üstteki butona bastığınızda ise hafızadaki hızları ekrana şu ortaya yansıtıyor. Şu an biz durduğumuz için yansıtmıyor haliyle. Hafızadaki hızları gösteriyor. Şunun gibi. Şu an ben limitleyici de açtım. Limitleyici de getiriyor. Buradan bir hıza tıkladığınız zaman o hıza kendini set etmeye çalışıyor arkadaşlar ve devam ediyor. Şuradaki tepe tuşuyla da yol bilgisayarının özelliklerini değiştiriyor. 5.2'ymiş. Tekrar basıyoruz. Bu da menzil bilgisi. Birinci güzergahta da 5.4 yakmışız. 3000 kilometre ortalamamızda 5.2. Bu şekilde arkadaşlar. Araç bu civarlarda yakıyor. Biraz daha sakin, düşük hızda gideyim derseniz 5 litre, 4.9 litre civarı yakabilirsiniz. Benim gibi biraz daha 100-110 civarlarında, 110-120 arası gidiyorsanız 5.2 civarlarına çıkıyor uzun yolda. Bunlar bildiğiniz gibi zaten kulakçıklar, hız arttır azalt. Bu taraf radyonun özellikleri. Şu radyonun frekansını değiştiriyor, telefon açıyor.
Hangi source'tan müzik çalacağını seçiyor. Burada da eğer radyodaysanız radyo FM listesini getiriyor gördüğünüz gibi. Buradakilerse telefonun sesli asistanını açıyor. Şu tekerlekle de buradaki kadranları değiştirmenizi sağlıyor arkadaşlar. Burada da ses açma kapama yine aynı şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Anlatacaklarımız bu şekilde burada da. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha detaylı videolarla sonrasında tekrar görüşmek üzere.